Unutulmuş tüm sapkın ve satanik inançları empoze etme subliminallerin içerdiği programlarda aslında bunların sunumunu yaptığı programlarda aslında Eûzü Besmelesiz zikrettikleri şu sözde ayaküstü Kur'an tefsirleri, tefsir yaptıklarını iddia ediyorlar ya ve aslını tahrif ederek okudukları ayet mealleri üzerinden kendi şizofrenik izimlerine şahit ettikleri antik sapkın inançları tekrar uyandırma, peygamberlerin üstünü örttüğü o sapkınlıkları tekrar uyandırma ve ekarte etmek istedikleri İslam inancının üzerinden tekrar hayata geçirmeye yönelik subliminal inanç empoze etme yönünde. Hani kötülüyorlar ya onlar, şeytan işte Enki var, iblistir o diyor ya bir araştırmacı yazar, ben araştırmacı değilim diyen bir eski müzisyen yazar var ya, yani ne yazar? Zihninde ürettiklerini yazıyor. Birazdan ne yazdığını bir ayetle size bildireceğim. Ne yazıyormuş bakalım bu kişi? Ne üretiyormuş bu iş, işporta fetvalarla? Birazdan size bildireceğim değerli dostlar. Evet, yani ekarte etmek istedikleri İslam inancının üzerinden tekrar hayata geçirmeye yönelik bu şirk düzenini tekrar hayata geçirmeye yönelik subliminal inanç empoze etme yönünde aslında İslam inancında sözde kusurlar bulduklarını iddia ediyorlar ya. Hani yok efendim Kabe şu taraftaydı, aslında Kabe orada değil. Efendim Tebbet suresi niye böyle? Estağfurullah, sen kimsin? Allah'ın Kur'an'ını eleştiriyorsun. Tebbet suresi niye şöyle? Niye beddua var? Peygamber beddua eder mi? Eder kardeşim. Allah dahi beddua ediyor Kur'an-ı Kerim'de sizin gibilere.